Bir zat vardı. Garibandı, fakirdi. Çok fakirdi. Takkeci İbrahim derlerdi. Osmanlı Ecdat zamanında meşhur, maruf bir zat. Hatta bu Topkapı Cevizli Bağı'na giderken sol tarafta Topkapı mezarlığı biter bitmez hemen akabinde dibinde, mezarlığın ağaçlarının hemen dibinde orada bir cami var. Küçük bir cami, Takkeci Camisi diye geçer orası. Büyükşehir Belediyesi bundan dört beş sene önce yaptırmıştı orayı. Allah razı olsun. Bu zat o bölgedeki mahallenin camisinde, eskiden o cami yoktu. Sonra kendisi yaptırdı orayı. O caminin e, mahallede, camide namaz kılar. Böyle hanımıyla beraber takke örerlerdi. Geçim kaynakları tek takke. Başka hiçbir şey bilmiyorlar. Gariban bir aile. Nakşibendi tarikatına mensup. Böyle ehlullah'a gönül vermiş insanlar. Karı koca. Ve tabi otuz beş sene gece teheccüd namazını, tesbih, zikrullah'ı hiç terk etmemişler hanımıyla beraber. Allah'ım cümlemize öyle hayat nasip etsin. Bugünden sonra Allah'ım aynı onlar gibi toparlamaya muvaffak etsin cümlemizi inşallah. otuz beş sene her gece teheccüd namazına veya yatarken hanımını dürtermiş kocası veya da hanımı kocasına, işte kocası hanımına. İşte ne olur unutma rumuz, bir duamız var. Ortak bir dua var. Ya Rabbi bir derya tutuşsun. Bu takkecilikle bu iş bizi ahirete bir sermaye bırakamayacağız. Ahiret adına devam edecek dünyada bir akar bırakamayacağız. Onun için Mevla'dan istiyorlar. E, garibanlık da çökmüş. E, dünyada zenginler zenginler imanlı, samimi zenginler. Kuşluk kılıyorlar, bu da kılıyor. E, onlar kuş teheccüd kılıyor, bunlar da, bu da teheccüd kılıyor. E, ama onlar ekstra cami yapıyorlar, medrese yapıyorlar. E, talebe okutuyorlar. E, fakir fukarayı gözetiyorlar. Değil mi? İslam'a veyahut da bir çeşme yapıyor veyahut yol yaptırıyorlar. İnsanların menfaati dokunacak güzel bir amelde yapıyorlar. Yalnız biz de onların, biz ne teheccüd kılıyorsak onlar da kılıyor. Onlar Kur'an okuyor, biz de okuyoruz. E onlar da bizden fazlası e, dünya malında Allah yolunda kullanıyorlar. E bizim imkanımız yok. Bundan dolayı böyle Mevla'dan istiyorlar. Ahireti kazanacak, ameli salih olabilecek, devam edebileceği bir dünyalık helalden rızık istiyorlar. Osmanlı zamanında böyle millet yarışırdı. Allah'tan isterken ya Rabbi bir mescit yapayım da öyle gideyim ahirete. Ondan sonra bir medrese açayım, talebeler okusun, orada hafız yetişsin. Alimler, hoca efendiler tefsir, Arapça, fıkıh, akaid okusun. O medrese devam etsin, ben gideyim o medresenin bahçesinde, kabrim orada olsun. Rabbime en azından şunu gösterebileceğim bir amelim olsun. Böyle heves vardı. Allah'ım cümlemizi o milleti bize nasip etsin. Ahiretine çalışacak, ihlası bir şuurlu bir millet Allah'ım ihsan eylesin İnşallah. İnşallah biz de nasip olursa Fatih'te şimdi hem mescit hem de medrese açacağız Allah izin verirse. Şimdi tuttuk orayı. Rabbim inşallah kazanmaya muvaffak eder. Güzel ihlas talebeleri yetiştirmeye muvaffak eder. İslam'ı orada anlatımlar nasip eder inşallah diyelim. Aynı burası gibi yüz elli metrekare güzel bir yer şimdi ayarladık elhamdülillah.
Bir ay içinde açacağız nasip olursa. Şimdi bu takkeci İbrahim Efendi isimli zat e, böyle yıllarca yalvarmış. otuz beş sene sonra Şah-ı Nakşibendi Hazretleri rüyası görmüş. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri İbrahim Efendi duan kabul oldu. Derya tutuşar inşallah. Tutuşa. Onların rumuzuyla yapıyor dua, haber veriyor ona. Efendi Hazretleri nasıl, nerede, hani diyor, kaybolup gidiyor zat. Bu sefer o heyecanla uyanıyor, hanımı uyandırıyor. Hanım bizim dua kabul olmuş diyor. otuz beş senelik dua kabul olmuş. Nasıl oldu? Anlattı rüyayı. İyice heyecan sardım. Ertesi gün yatarken işte hacet namazları, ondan sonra dualar, tesbihler, Yasin Şerifler, Tebareke Mülk Suresi duayla yatıyorlar hanımıyla beraber. Gene rüyasında Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ikinci günü İbrahim Efendi çok az kaldı. Derya tutuşa inşallah. Çok az kaldı. Sabret biraz daha. Efendi Hazretleri ne olur söyleyin dedi. Çok heyecanla bekliyor. Tabi gene kayboldu gitti. Sonra üçüncü güne daha çok hazırlandılar. Daha çok dua ettiler. Üçüncü günü Şah-ı Nakşibendi Hazretleri tekrar rüyasında gene gördü. Üçte hayır var. İbrahim Aleyhisselam duası gibi, rüyası gibi işte. Üçüncü gün Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ne olur gitmeyin dedi. Nasıl dedi derya nerede tutuşacak? Nasıl olacak bu iş? Dedi ki Mevla senin rızkını Bağdat'ta. Bu olay nerede oluyor? Zeytinburnu, Cevizli Bağ tarafında. Topkapı'da oluyor. Buna rüyasında ne diyorlar? Senin rızkını Mevla Bağdat'ta falan mahallede falan sokakta falan iki katlı evin bahçesinde üzüm var. Üzüm ağacı var. O ağacın içinde iki tane üzüm var sadece. Orada senin rızkını Mevla oraya yazdı. Bunu Mehmet Şevket Eygi Hoca'nın çok güzel bir hazırladığı bir eser vardı. Büyük Gazete diye. Böyle güzel kıssalar çok almış oraya. Onu verdi ben de kaybettim onu. İnşallah bulurum. Çok güzel yılların böyle bir birikimi. Çok güzel böyle hadise insanı amele teşvik edecek güzel kıssalar vardı. Orada okumuştum bunu. Tabii bu tabii o heyecanla uyandı. Rüyasını anlattı hanımına. Hanım dedi sabah tez zamanda ben dedi hazırlıklar yapayım dedi. Bana adres verildi. Tabii devesini hazırladı, yiyeceğini içeceğini hazırladı. Doğru yola revan oldu. Üç ayda Bağdat'a geldi. Dinlene dinlene, istirahat ede ede tabii. Üç ayda geldi Bağdat'a. Bağdat'ta o adresi sokağı buldu. Heyecan doruk noktada artık. Sokağı buldu. Evi buldu iki katlı. Baktı ki evin önünde hakikaten üzüm ağacı var. E tabi sezon demek ki geçmiş. İki tane üzüm kalmış yaprakların arasında duruyor. O iki tane üzüm aldı. Onları afiyetle yedi. Bismillah çekti yedi. Evin sahibine anlattı. Böyle böyle ben misafirim burada. Bu rüyamda bana bunu dediler. Bak iki tane üzüm var. Müsaade et yiyeyim onu. Ye dedi ya. Ta oradan buraya gelmişsin. Şaşırdı ama adam.
Orada devesinin kenarında gölgede istirahat ediyor şimdi. O uzaktan geldi belli. Tabii ki oradan gelen geçen Müslümanlar dedi. Hayırdır Müslüman, bu kadar uzaktan nereden geliyorsun? İstanbul'dan geliyorum. İstanbul derlerdi o zaman, İstanbul. Oradan geliyorum derdi. E, ziyarete mi geldin, ticarete mi geldin? İmam Hamza Efendiler kabirleri var, sahabe kabirleri var orada. E, Küfe, Bağdat. Ziyarete mi geldin, ticarete mi geldin? Vallahi ne ziyarete geldim, ne ticarete geldim. Allah Allah. Ta İstanbul'dan buraya geldin. Akrabaların falan var. Yok, kimsem de yok dedi. Peki niçin geldin? Ya dedi, anlatsam gülersin şimdi, inanmazsınız. Boş ver, bende kalsın. Ya hele bir de bakalım. Arapça konuşuyorlar ha. Öz ana dili gibi Arapça konuşuyorlar. Anlat bakalım hele söyle. Ya dedi, böyle böyle gülmeyeceksen anlatayım o zaman. Ben dedi otuz beş sene hanımla dua ettik. Allah dedi Mevla dostlarından Şahin Nakşibendi Hazretleri'ni bana adres verdi. Aha burada dedi senin rızkın yazılı. Derya tutuşa dediler. Burada rızkın yazılı. Allah Allah. E peki buldun bari üzümü dedi. Buldum dedi. Sahibine söyledim, yedim dedi şimdi. Az önce onları yedim dedi. E sonra ne bileyim ben sonra nasıl olacak dedi. Ye dediler. Yedik işte, oradan buraya geldik. Yahu dedi sen şimdi ta İstanbul'dan bir rüya gördün. O rüya için ta buraya iki tane üzüm için geldin öyle mi? Niye? Rızkım açılsın diye. Ya gerçekten mi diyorsun, diyorsun? İnanmıyor kimse. Oradakiler çağırıyor. Ya bir gelin dedi ya, bu ne anlatıyor dedi ya. Bu adam rüya görmüş, ta İstanbul'dan üç ayda buraya gelmiş. İki tane üzüm için az önce üzümleri yemiş. Bulmuştu üzümleri. Adam şimdi o tarafa bakmıyor. Nasıl geldin bir rüya için buralara? Gelinir mi hiç? Ya ne yapalım dedi ya. Bu umut kapısı işte. Ölmeden önce Allah bir kapı açar bize. Bir hizmet bırakır gideriz ahirete. Bu sefer tabii o e, millet güldü müldü falan. Dedi dur bakayım dedi. O ilk söyleyen adam. Sen nereden geldin? Nereden de İstanbul'dan. Dedi ki ya ben de rüya gördüm İstanbul'da dedi. Rüyamda gördüm İstanbul dedi. Sizin de orada enf var mı? Enf dedi. Burun var mı? Burun dedi. Burun ne? Bir sürü kara burun var, o burun var, bu burun var, bir sürü burun var. Ne burun dedi. Adam aklına gelmiyor şimdi. Sen söyle bakayım burunları dedi. Ondan sonra Zeytinburnu deyince en son sıralama ha dedi orada dedi. E dedi. Bana dediler ki rüyamda üç ay önce meğer onun gördüğü gün gece o da rüya görmüş Bağdat'taki adam. Bana rüyamda dediler ki Takkeci İbrahim'de bir zat var. Zeytinburnu'nda. Onun kömürlüğünde iki küp altın var dediler. Ulan biz iki küp altın için daha İstanbul'a gitmedik. Sen iki tane üzüm için buraya gelmişsin deyince direkt onun adresini verdi. <laughs> Allah iş görecek işte. Ya niye Mevla böyle yapıyor? Değil mi? Dibindeki rüya küpü göstersin. Ya kazansın diye işte. Niye namaz kılıyoruz? Niye abdesti gezme, abdesti basmayalım bir yere? Değil mi? Niye oruç tutuyoruz? Bunlar cilve-i Rabbaniye. Koskoca en çok sevdiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Mevla Celle ne yaptı? Ta yedi kat semanın fevkine değil mi? Mekanla münezzeh olarak Mevla huzuruna aldı. Ne kadar miktar? Bir ibriğin sallantı miktarı. otuz saniye ya.
elli vakit namaz beş vakte düştü. Cennet gösterildi. Cennet hala gösterildi. Cehennemler gösterildi. Cehennemde ne hadiseler yaşadı? Düşün bak anlatıyor Ruhul Beyan'da mesela. Kaç sayfa anlatıyor Miraç hadisesini. otuz saniye içine Mevla, düren Mevla. Niye Habibi sallallahu aleyhi ve sellem bir ay içinde süründüre süründüre, değil mi? Sevr Dağı'nı, oradan Mekke'den kaçış, Medine-i Münevvere yollar, istirahatlar, kaçışlar falan, tedbirler. Bir ayda niye Habibi sallallahu aleyhi ve sellem'e süründüre süründüre götürdü? Gönderdi. Cilve-i Rabbani. Her peygamber hicret etmiş bakın. Musa aleyhisselam kaçmış Firavundan. Medyen'e kaçmış. Her peygamber Zülkarneyn aleyhisselam mağaraya girmiş. Uzak bir mağaraya uzun gitmiş. Yani bakıyorsun bu Mevla'nın cilve-i Rabbanisi bu işte. Onun için Mevla dostuna, sevdiği kullarını bazı amelleri zorlaştırır. Kulda da iman var, ameli salih var, istikamet var, ciddiyet var. O da ondan razı, memnun, sıkıntı yok. Tabii adam bunu duyunca heyecanlanmak istemiyor ki. Çünkü kendi evinin kömüründen bahsediyor adam. Demek ki biz iki üzüm, iki üzüm için bunun için gelmişiz. O mevzuya hazır. Mübarek dedi. Biz başıboş adamız dedi ya. En azından bu yollarda ölürüz dedi. Allah buradan bizi kabul eder inşallah. Ben dedi uzun yolum uzun. Ben gideyim müsaade edersen. Allah Allah. Şimdi sen geri mi gideceksin? Geri gideceğim. Ne kadar gideceksin? Üç ay. Üç ay geldik. Üç ayda gideriz. Yani. Üç ayda giderim. Para orada çünkü. İki ayda geldi İstanbul'a hemen. <laughs> Çünkü <laughs> arabaların namazları sünnetleri yerde kılardı mesela. Sünnetleri devenin üzerine kılıyor. Farzı iki rekat kılıyor, yola devam. Geceleri iki üç saat uyku, yola devam. E, para bekliyor orada. İki küp altın var kömürlükte. Tabii. Ondan sonra geldi iki ayda. Tabii millet, esnaf karşı. Oo İbrahim Efendi geldin ya, biz seni gelmez zannettik. Derya tutuştu mu? Tutuşur inşallah, tutuşur. Hanımı baktı, o da sevindi. Ölmemiş adam gelmiş, yaşlı adam. Ne oldu dedi. Hanım dedi gülme sırası bize geldi dedi. Ondan sonra e nasıl oldu? Ne, anlat bakalım ya, bizim kömürlükteymiş bütün malzemeleri. E ne diye gittin oraya orada? Ne bileyim ben nerede orada olduğunu dedi. Orada adam söyledi bana işte. O da rüya görmüş. Ondan sonra iki küp altını çıkardılar. Oraya mescit yaptılar. Yüzlerce talebe okuttular. Alimler yetişti. O medrese bak camiydi, mescitti, hem medreseydi. Talebe okutuyor orada. Ya. Şimdi o ecdadımızdan biz de bir şuur alalım da Allah'ım nasip etsin inşallah. Gururdan, kibirden, riyadan, ucuptan Mevla muhafaza etsin de. İnşallah dua edin. Biz de bir mescit inşallah açacağız. Nasip olursa. Hem talebe okuyacak hem de cami namaz kılacak. Beş vakit cuma namazı bile kılınacak inşallah. Öyle bir yer Allah'ım nasip yar etsin diyelim. Şimdi başladık. Yani demek ki buradan ne anlaşılıyor? Bu dünya boş geçmesin. Televizyon başlarında filmlerle, dizilerle bu dünyayı geçirmeye gelmedik biz. Onun bunun derdiyle, gıybetiyle, dedikodusuyla, malayanesiyle veya onun onu bunu çekiştirmesiyle bu dünyayı zayi etmeye gelmedik. Bir an önce toparlanalım. Millet onu yapmış, köyde şu olmuş, bayırda bu olmuş. Biz bunlarla uğraşacak vaktimiz yok.